Herkese merhaba. Bugün Sözcü gazetesinde çıkan haberi sizler için yorumlayacağım. Bir okuyucu Sözcü gazetesine başından geçen bir olayı anlatıyor. İlgili kişi yurt dışından bir emekli ve kendisi Alman vatandaşı. Türkiye'deki emekliliğini yurt dışından bankamatik kartıyla çekiyor. Yine her zaman çektiği gibi maaşını çekmek üzere bankamatiğe verdiğinde bankamatikte karşısına çıkan bir soru kendisini şoke ediyor. Soruda şu şekilde bir ifade geçiyor. Tarafımızda yurt dışında ikamet ettiğinize ilişkin bir bilgi bulunmaktadır. Yurt dışında vergi mükellefiyetinizin olup olmadığını tarafımıza bildiriniz şeklinde. Kişi bu soruyu görünce durumdan rahatsız oluyor ve kartını geri alıyor. Benzer sorunu yaşayan müvekkillerimiz de oldu. Onlar da bu durumu bize iletti. Hatta bir müvekkilimiz bu soruyu yanıtlamadan maaşını çekemediğini bahsetti. Şimdi bu durumda olan insanların tabii ki vereceği bilgilere dikkat etmesi gerekiyor. Verilecek bilginin doğru olması gerekiyor. Yanlış bir bilgi durumunda farklı sıkıntılar da ortaya çıkabilir. Fakat bu sorulara yurt dışında yaşayanların alışık olması gerekiyor. Bu soru bankamatik kartını soktuğunuzda da karşınıza çıkabilir. Bankaya gittiğinizde de karşınıza çıkabilir. Ya da bankadan size gönderilen bir mektupla da karşınıza çıkabilir. Çünkü artık bankalar yurt dışında vergi mükellefi olup olmadığınızı sorguluyor ve topladıkları bilgileri Türk maliyesiyle paylaşıyor. Daha sonra oluşturulacak havuzda hangi bilgilerin hangi ülkede mukim olan kişilere ait olduğu ayıklanacak ve ilgili ülkelere bu bildirim yapılacak. Bundan dolayı bu soru size yöneltilebilir. Bu da çok normal bir soru. Çünkü bankalar eğer bu bilgileri toplamazsa ve bu bilgileri doğru şekilde Türk maliyesine iletmezse kendileri sorumlu olacak. Kendileri sorumluluktan kurtulmak için bu noktada sizlerin bilgisine müracaat ediyor. Bu durumda karşılaşan kişiler bir şekilde o soruyu yanıtlayıp maaşlarını çekmeye devam edebilirler. Çünkü o soruyu yanıtlamadığı sürece maaşlarını çekememe durumları söz konusu olabilir. Yayınladığımız videolarda birçok insan ne yapmalıyız, ne yapabiliriz, tavsiyeniz nedir şeklinde soruyor. Bu videolarda doğrudan doğruya genel bir tavsiye, genel, genel bir çözüm ortaya koymamız pek mümkün değil. Çok doğru da değil. Mesela Sözcü gazetesinin yayınlamış olduğu haberde son bölümde insanlara kendilerini ihbar etmeleri tavsiye edilmiş. Aslında ben bu durumu da çok sağlıklı görmüyorum. Çünkü kendini ihbar etmek zorunda olan insan olabilir, zorunda olmayan insan da olabilir.
Bu noktada herkese aynı tavsiyenin verilmesi doğru bir çözüm olmaz. Mesela herkese adresinizi değiştirin şeklinde bir çözüm doğru bir netice vermez. Veya herkese kendinizi ihbar edin şeklinde bir çözüm yine doğru netice vermez. Herkesin kendi durumuna özel, somut olayın özelliklerine göre bir yol haritası çizilmesi elzemdir. Örneğin yurt dışında sosyal yardım alıp evi olan, taşınmazı olan kişinin durumu farklıdır. Ya da faiz geliri olan, bankada yüklü miktarda parası olan kişinin durumu apayrıdır. Hollanda'da yaşayan bir kişinin nakdi varlığının vergilendirilmesi farklıdır. Almanya'daki kişinin farklıdır. Örneğin Hollanda'da 50 bin euronun üstünde olan bir nakit varlığınız varsa devlet bundan vergi almaktadır. Eğer siz 50 bin euronun üstünde nakit varlığınız olduğu halde bunu saklamışsanız bunu faizi ve cezasıyla birlikte tahsil etmektedir. Ama Almanya için nakit varlığınızın miktarı tek başına vergisel bir sorumluluğa yol açmaz. Bunun kaynağı belki sorulabilir size ama nakit varlığınız, şayet siz o varlıktan gelir elde etmiyorsanız, faiz almıyorsanız tek başına bir sorun teşkil etmez. Bunun gibi sosyal yardım alıp evi olan, aracı olan insanın yapacağı işlem farklıdır. Faiz geliri olan insanın yapacağı işlem bambaşkadır. Bu meseleyi çözmek için herkese uyacak tek tip bir elbise bulmak pek mümkün değil. Herkesin durumuna, özelliklerine göre yol haritası çıkarması doğru olacaktır. Bu tür haberlerle teknik destek almadan galyana gelmek doğru değil. Çünkü bilgi anlaşmasının kapsamı düşünüldüğü kadar da geniş değil. Daha önceki videolarımızda da belirttiğimiz üzere taşınmazlar ve araçlar bu kapsamda değil. Onun dışında bilgi paylaşımı daha çok finansal bilgiler kapsamında yer alıyor. Bu finansal bilgiler de faiz gelirleri, temettü gelirleri, hisse senetlerinin satışından doğan gelirler, ortaklık gelirleri gibi gelir gruplarıdır. Tabii bu gelir grupları arttırılabilir. Onun için insanların medyada çıkan haberlere göre değil de sükunet içerisinde hareket etmesi doğru olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda bu konuda daha detaylı açıklamalar yapacağım. Hoşça kalın.